Evet. Mutfakta hangi malzemeleri tercih ettik? Mutfak dolaplarında. Mutfak dolaplarının görselliği ne kadar önemliyse <clears throat> mekanizmalar, yani ray sistemleri ve menteşe sistemleri en az dolap kadar önemli. Bunların hem sağlam hem konforlu olması gerekiyor. Bunun için yaklaşık 10 yıldır Blum markasını tercih ediyorum. Blum'un hem geniş ürün yelpazesi hem aşırı sağlam olması, kaliteli oluşu ve mutfak konusunda inanılmaz aksesuarlara sahip olması benim için çok önemli. Bu gördüğünüz üst dolapların alttaki iki tanesi tek hareketle açılıyor, ikisi birden. En üsttekinin zaten açılmasına gerek yok çünkü ona bir merdiven veya sandalye yardım olmadan erişimi mümkün değil. Alt taraftaki dolaplar ise kesinlikle mutfakta alt kısımlarda ben dolap, yani açılıp kapanan bir kapaktan memnun kalmam, tercih de etmem. Bunların tamamı tencere, raylı sistem, çekmeceli. Blum'un burada da kalitesi öne çıkıyor. Burası çok ağır değil. Yalnız alt tarafta çekmeceler, tencereler var mesela. Bu tencereler gerçekten ağır. Belki 50-60 kiloya kadar taşıma sistemleri mevcut. Bu kaşıklık altı olduğu için mecbur bu şekilde olması gerekiyor. Evet, bunlar kaşıklıklar. Tamamı frenli. Bunlar ise şöyle bir tek hareketle ikisi birden açılıyor. Karşı tarafa geçtiğimiz zaman burada tabii üst tarafların dolap olması mecbur, açılıp kapanan. Bunların da tamamı, kullanılan ürünlerin tamamı Blum oluyor. Evet, normal menteşeler dahi Blum. Kapaklarımız ise, kullanılan dış kapaklar ise Nudor, membran kaplama. Kesinlikle lakeden daha uzun ömürlüler. Çünkü beyaz dolaplar lake kullandığınız zaman mutfak fazla rutubetli, nemli bir ortam olduğundan dolayı sürekli işte aspiratör açsanız dahi sıcaklıklar yüksek olduğu için birkaç yıl sonra lake kaplamalarda renk değişimi olabiliyor. Sonuçta bir boya ve mat oluyor. Gerçi şöyle bir şey var. Mesela bu mutfak kapısı mat lake. Bunda şu an için herhangi bir renk değişimi mevcut değil.
Ankastre ürünler yukarıda olması fırının eğilmeden, zorlanmadan hem şık hem güzel hem konforlu. Mikrodalga fırının üzerinde. Mutfak ufak olduğundan dolayı burada tabii ısıtıcı bir fırın kullanmadık ekstra. Daha büyük mutfaklarda onu da tercih edebiliriz. Fırının sağ ve sol tarafında kiler dolabı diye adlandırdığımız raylı büyük dolaplar mevcut. Diğer taraflar normal. Evet. Bir evin en önemli yerlerinden bir tanesi mutfak ve banyo. Buraların büyük olması gerekiyor. Burası da orta seviyede bir mutfak. Altı gözlü Siemens ocağımız mevcut. Yukarıda gene Siemens'in aspiratörü mevcut. Burada standartlardan hem daha yüksek hem de daha geniş bir tezgah kullandık. Burada dolabın alt kısmı da normalde buraya bir süpürgelik tarzında 3-4 santimlik bir şey yaparlar. Alt tarafı kapak malzeme kullanmazlar. Biz onu tercih etmedik. Dolap yüzeyi gibi parlak malzeme, nötr membran kapak tercih ettik. Evet, tezgahımızın normalden daha yüksek ve normalden daha geniş olması kesinlikle konforu arttırıyor. Evet. Buradaki kusur ise dolabı planlarken dolap ölçüsü biraz daha ufak olmuş. Yani high glass. Gerçi yerle de alakalı, mutfağın ufak olmasıyla da alakalı. Çok daha büyük bir dolap maalesef buraya sığmıyor.